Ayrılığın vakti miydi baba? Söyle, üşüyor musun baba? Kar düşerken üstüne, yüreğin de ıslanıyor mu baba? Gitme, bırakıp gitme demiştim baba. Gittin, yüreğime bir kara diken ekledin. Korkuyorum baba, ya yağmur yağarsa, ya silinirse semaya düşen silüetin. Sabahlara nasıl kavuşurum baba? Unutma, karanlıklar basarsa dünyamızı baba. Bıyık altından bir ince tebessüm at. Belki gökkuşağı oluşur, aydınlığa kavuşuruz. Unutmadan baba, özlemlerin karışırsa mehtaba, göz kırp yıldızlara. Ceylanların suretlerini getiririm sana baba. Dön, ta içre her lahza tutuşuyor bedenim. Desem ki afakanlardayım, gelmez misin baba? Varlığına tam da bu kadar muhtaçken, şimdi ayrılığın vakti miydi baba?